Merhaba arkadaşlar, 5. dersimizde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu dersimizde daha önceki derslerimizde biraz bahsedip sonra kalan yerden devam edeceğiz. İlk olarak biz ne yapmıştık? Config PHP oluşturmuştuk. Yani bu bizim ne yapıyordu? Veri tabanımıza bağlantı dosyamızdı. Bunu ne yaptık? Index PHP sayfamızın en üst kısmına buraya include ettik. Böylelikle her defasında veri tabanına bağlanmış bir şekilde olacağız kullanmak istediğimizde. İkinci olarak bu index sayfasına bizim buraya şu dosyaları kopyalamıştık template klasöründe. Onun içinde post HTML vardı. Post HTML'in içindeki bütün dosyayı, bunu hemen açayım şeyde, Dreamweaver'da. Hepsini alıp index.php'ye kopyalamıştık. Daha sonra index.php'nin içindeki, yani kopyaladığımızın içinde bizim begin container ve end container içindeki bulunan divleri, yani şunun hepsini almıştık ve buraya getirmiştik. Bunu nereye yaptık? Ana sayfa PHP'ye. Ana sayfa PHP'ye geldiğimizde de ise şöyle bir şey yapmıştık. İçerikler gözüküyor burada çünkü şu taraf ana sayfa PHP oluşturuyor. Biz bu içerikleri sıralamıştık. Nasıl sıralamıştık? İşte içerikleri aldık. 5 tanesini, son girilen 5 kaydı sıralamıştık içerik ID'ye göre. Daha sonra bu sorgumuzu mysql_fetch_object ile almıştık ve ne kadar kayıt varsa döngümüzü o kadar döndürmüş. Mesela 5 kayıt alacağımız için burası maksimum 5 defa dönecek. Ardından tablolarımızın isimlerine göre, pardon, tablolarımızdaki hücre isimlerine göre bunları buraya çağırdık. Şu şekilde içerik başlık buraya geldi, içerik buraya geldi şeklinde. Ve daha sonra biz şu şekilde tagler oluşturmuştuk. Bu tagleri de nasıl yaptık? Öncelikle bir keywords diye bir değişken oluşturduk. Preg split ile bunları virgül aralarında virgül olacak, virgül görene kadar ayırmıştık. Bunlar da sonuç SOK adını verdiğimiz şurada içerikler, yani şu SOK'in içindeki değerleri alıp virgül virgül virgülü görene kadar ayırıyor. Yani 1 ve 2 gelecek buradan. Burada sadece 2 gelecek. Buradan sadece 1, buradan 0. O yüzden diyoruz ki keywords'ün 0. elemanı, çünkü küçükten büyüğe doğru sıraladığımızı düşünürsek 0 değil ise bu for döngüsünü başlat. Ne yapıyor for döngüsü? Keywords'ün içindeki kaç tane eleman varsa, örneğin diyelim ki şunda kaç tane var? 2 defa. Bu döngü 2 defa dönecek ve SEO kelimeler tablosundaki SEO hücresinin içindeki bilgileri alacak. Ama neye göre? SEO ID'si buradaki ID'ye eşit olacak. Yani nasıl? SEO ID, SEO key'i 1 olan, gelelim buraya. SEO kelimeler. Yani şu SEO ID'si. Yani buradan bana echo gelecek. Sonuç dönecek.
Ardından ben bunu MySQL'de aldım ve daha sonra mysql_fetch_object ile etiket sonucu aktardım ve buraya yazdırdım. Neyi yazdırdım? MySQL SEO. Ben içerik ID'deki SEO key ile SEO kelimeler arasındaki tablosundaki SEO ID'yi karşılaştırdım ve buradan SEO'nun içindeki bilgiyi aldım. Son olarak ne yaptık? If PHP'miz vardı. Bu ne yapıyordu bizim? Eğer <clears throat> şurada index PHP örneğin hakkımızda dediğimde şöyle pardon S değerinin içindeki bilgiyi bize getiriyordu. Hakkımızda .php. Böyle bir sayfa var mı? Bakıyor. Yok. Hata verdi. Neden hata verdi? Bakalım. Böyle bir dosya bulunamadı diyor. Ama ben halbuki şuraya oluşturalım bir tane. Şunu kaydedip. Nereye kaydedeceğim? Hakkımızda. Hakkımızda.php. Şu an hatam gidecek. Hatta şuraya bir de echo hakkımızda yazalım. Hakkımızda.php diye not düşelim. Gördüğünüz gibi geldi. Ben buraya başka bir şey yazalım. Mesela üyeler.php. Direkt ana sayfaya gitti. Çünkü böyle bir sayfa yok. Ve ben burada zaten böyle bir sayfa olduğunu da söylemedim. Ama hakkımızda .php'nin var olduğunu söyledim. Ve oluşturdum bu sayfayı. Gördüğünüz gibi geldi. Kısaca bunları yapmıştık. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Burada bizim yorum sayımız var. Yorum sayısını da çekelim. Buraya nasıl çekeceğiz? Şu kısma. Benim yorumlarımın tutulduğu yerde, yani şuraya bir sorgu oluşturacağım. PHP MySQL query dedik. Select burada yıldız diyelim, sonra bu yıldızı sileceğim. From yorumlar where içerik ID'si ne eşit olacak? İçerik ID'si bizim şuradaki, yani içerikler içindeki içerik ID'sine eşit olan, yani buraya ne yazacağım? İçerik ID şeklinde yazacağım. Buradan ben neyi saydıracağım? Count ile içerik, bakalım neymiş ismi? Yorumlara geliyorum. Yorumlar, yapı, yorum ID saydıracağım. Ben buradaki içerik ID ile, yani şöyle göstereyim. Siteye gelip içerikler. Şimdi arkadaşlar buradaki içerik ID ile buradaki içerik ID'yi karşılaştırıyorum. Mesela 1. Burada içerik ID'si 1 olan kayıtları sayacak. Yani yorum ID'sini ve içerik ID'sine göre saydırabilirim, fark etmez.
Bu yorumun sayısını oraya yazdıracağım. Count yorum ID dedim. Buna bir isim verelim. S deyip S toplam yorum şeklinde kararla yapalım. Buraya ne yazacağım o zaman ben? PHP tagleri içinde echo ama ondan önce şuraya gelelim. Şu şekilde. Bunu bir değişken atalım. Yorum toplam yorum yazalım. Toplam yorum değişkenini attım ve bunu yorum sonuç diye mysql fetch object dedim. Ne? Toplam yorum. Toplam yorum dedim. Şimdi echo ile şu PHP tag'imi kapatayım. Yorum yorum sonuç içindeki neyi getirecek bana? Şuradaki T yorumu kopyaladım ve buraya yazdım. Ve noktalı virgülümü de koydum. Şimdi herhangi bir yorum yapılmadığı için burada sıfır değerlerini aldı hepsi. Hemen bir tane yorum ekleyelim mesela şuraya. Ekle dedim. Yorum ID'sini girmiyorum otomatik arttığı için. Çok başarılı diye bir yorum atalım. Başarılı. Üye ID'si 1 olan, yani bir üye ID'si 1 olan üye eklemiş olsun. Yorum tarihi olarak 15.01.2014 diyelim. Onay gözüksün hemen. İçerik ID'si ne olacak? 1 numaralı içerik. Yani içerik ID'si 1. Yani bu içeriğe yorum yapılmış diye düşüneceğiz. Ve buna git dedim. Şimdi sayfamı yenilediğimde sadece hangisinde? Üsttekinde olacak. Gördüğünüz gibi bir tane yorum yapılmış anlamı geliyor buradan. Ve son olarak şurayı düzeltelim. Gelelim buraya. Biz bu iletiye, yani daha doğrusu gönderiye tamamını, içeriğini görmek istiyoruz. Buraya devamını oku diye tarzında bir şey diyeceğiz. Hemen onu yapalım. Geliyorum Dreamweaver'a. Nerede o? Şurası. Devamını oku <clears throat> dedim. Ama bu devamını oku dedim ama ben buraya link vermem lazım. Linki nasıl vereceğim? PHP tagleri arasında önce şeyini göndereceğim. Şu şekilde index.php diyeceğim. Ardından ben buna s ile bir değer gönderiyordum. Detay.php sayfasının içindeki şu şekilde ID'si, mesela bunun ID'sini nereden çekeceğim? İçerik ID'den çekeceğim. Hemen onu da yazalım. Şuraya.
Buraya hatta şu dışarıda olacak arkadaşlar. Şurayı alalım şöyle. Ctrl X dedim. Şurada olacak. Ondan sonra buraya da echo ile içeriğin ID'si, içerik ID. Ama nasıl içerik ID? Şuradan dönen while döngüsü nerede kapanıyor? Şurada kapanıyormuş. Yok. Burada kapanıyor. Benim buradan zaten şuradan içerik ID'm geliyor. O zaman ne diyeceğim? Sonuç geliyorum buraya. Sonuç nokta içerik ID. Yani ne yaptım? Ben buradan şuraya noktalı virgülümüzü de koyalım. Buradan içerik ID'yi göndermiş oldum. Bakalım çalışacak mı? Hatamız var diyor. Neden hatamız var? Şurada şu olmayacak. Şurada da sonuç olacak. Bir bakalım çalışacak mı? Hata alacak mıyız? Gördüğünüz gibi <clears throat> buna tıkladığım zaman detay PHP'ye ID birini gönderecek. Mesela burada ne gelecek? 2. Çünkü bu 2 numaralı ID. Şu tarafa bakın arkadaşlar. Burada gözüküyor. Mesela bu 3 numaralı ID. Şurada hemen yazıyor. Ben buna şu an tıkladığım zaman sayfa gelmeyecek. Çünkü detay PHP diye bir sayfam yok. Benim hemen detay PHP'yi oluşturalım. Bunu siliyorum. PHP. Şimdi bunun ismi detay PHP olarak buraya yazdım. Detay.php. Hemen gelen değeri alalım. Bana gelen değer nedir? ID değeri. ID değeri eğer 1 ise, hatta şöyle yapalım. Evet, ID değerini alalım bir get'le. ID. Yani arkadaşlar ben buraya ID yazmamın nedeni göstereyim size şundan dolayı. Ben buraya ID ile değer gönderiyorum. Hangi içeriği alacağımı söylüyorum. Sonra MySQL query dedim. MySQL query. Şimdi bu ID'ye göre ben içeriğin bilgisini çekerim. Select yıldız from içerikler where hangi içerik? İçerik ID'si eşit olacak neye? Gönderdiğim ID'ye. Bu şekilde içerik ID'yi almış oldum. Tabi bunu bir değişkene aktarmam lazım. İçerik sorgu diyelim. Ve buna da gelelim buraya. İçerik Sonuç diyelim. MySQL fetch object diyelim. Hangisini içerik sorguyu buraya aldık ve hemen echo ile bir tanesini yazdıralım. Sonuç içerik değerini yazdıralım. Şimdi ekranda ne yazacak arkadaşlar göstereyim. İçerik bir ID'sine tıklarsam değişkenler bla bla diye ekrana yazı gelmesi gerekiyor. Bir sayfayı yenileyelim. Tıklayalım. Tabii ki gelmeyecek. Şunu unuttuk. Biz yeni bir sayfa eklediğimiz için buraya hemen bunun aynısını kopyalıyoruz. Sayfalar klasörün içinde biz ne oluşturduk? Detay diye PHP. Hemen aynısını buraya da yapıyoruz. Ve tıkladık. Gördüğünüz gibi değişkenler bla bla geldi. Şimdi artık biz bu sayfamızı düzenleyeceğiz. Bu sayfamızın detayını oluşturacağız. Yani kullanıcı hangisine tıklarsa, mesela buna tıkladı. İçerik geldi gördüğünüz gibi. Bu şekilde biz sayfalama işlemini, yani daha doğrusu hızlı bir şekilde her içeriğin daha da ayrıntılı bir şekilde görüntülemiş olacağız. Bu dersimizde arkadaşlar anlatacaklarım bu kadar. Bir